Arkadaşlar. Bakın. Şimdi yani telefonun flaşı açık olduğu için arkadaşlar telefonun hemen flaşını kapattım. Bakın arkadaşlar. Bak görüyor musun arkadaşlar? Şurayı ben ayırdım zaten. Bakın arkadaşlar. Bak arkadaş. Bak arkadaş. Çok metal. Bak arkadaşlar. Şunları şöyle ayırabilirsek çok güzel olacak. Hemen şuradan bir şey alalım. Şurada bir tane var. Bunlar gördünüz değil mi arkadaşlar? Şurada bir tane de koyuyorum. Bırakmıyor. Bırakmıyor. 2 2 2 3 4 4. Şu taşları şuradan alalım. Şu taşları şuradan alalım. Şöyle suyla temizliyorum da. Bak şurada var bir tane. Bir tane de burada var. Allah Allah, ben aldığım şeyler. Heh. Bakın arkadaşlar. Allah'ıma şükürler olsun. İlk şeyimiz de böyleyse burası balçık balçık altın kaynıyor. Aha arkadaşlar.
Bakın hep tozlar, toz, toz, toz olmak üzere. Bu tozları da alacağız tabi de ben bugün şeyimi almadığım için. Of. Ama ben aldığımı geri koyuyor muyum? Ya, yok koymuşum. Bakın parlayanları da görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bak şu. Ufak. Bakın size bir daha net göstereceğim arkadaşlar. Hı hı. Hı hı. Evet. Evet arkadaşlar bakın zaten ufak ufak da bak burada parlıyorlar. Nereye gitti? Nereye gitti? Nereye gitti? Nereye gitti? Bak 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 bak. Bak, aha bak bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? O kadar ufak ki yani. Sizin için yakınlaştırıyorum. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak bak bak. Bak gerçekten harikaların harikası. Harikaların harikası. Şimdiden çok teşekkür ederim. Oo bak burada da varmış. Bak burada da burada da burada da bir tane saklanmış. Saklanmış bir tane. Bir tane saklanmış buraya da bir tane. Aha o da tırnağımıza mı geldi? Aha. Bak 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 bak. Bak. Görüyorsun değil mi? Şu değil. Şu değil, şu da değil. Bakın güneşte tutsam belki güneşe karşı daha da net olabilir arkadaşlar. Hemen şuraya da suya bandırdık mı? Suya bandırdık.
Evet, buraya ben bugün ben buraya savaş açacağım. Bu kumun hepsini almam lazım benim. Bu kumun hepsini almam lazım benim arkadaşlar. Şu sesin, suyun güzelliğine bakın arkadaşlar. Ya. Ya. Şuralarda, şurası da bak arkadaşlar. Şurası da dahil olmak üzere. Şimdi de ben bu videoyu sonlandırıyorum. Size çok teşekkür ederim. Daha gideceğimiz çok yerimiz var. Herkesin kazanmasını isterim. Herkese tavsiye ederim. Yani görüyorsunuz el emeği. Kimsenin hakkına girmiyoruz. Kendi irademizle her şeye sahip oluyoruz. Yani bu daha önce bizim aklımıza niye gelmemiş, daha önce niye yapmamışız demeyin. Alın, görün ve deneyin. Yapın. Yapın arkadaşlar. Yaparsanız kazanacak olan siz olursunuz her zaman. Kendinize, iradenize güvenin. Kendinize güvenin. Özgüveniniz olsun. Şimdiden ben çok teşekkür ediyorum arkadaşıma. Arkadaşım vesile oldu. Arkadaşım vesile oldu. Tekrardan ben alıp çıkacağım. Bu kadar, bu videoyu sonlandırmak istiyorum. Ayaklarım da zaten dondu. Ama ben bu suyun içine girmeden bu işi halletmek istiyorum. Şimdi bir kürek alıp geleceğim. El küreği. Kürekle bu işi yapmak istiyorum. Dipte, karşı tarafta güneş ya. Güneşe karşı yapmak istiyorum. Çünkü ayaklarım suyun içine soktuğumda ayaklarım dondu gerçekten. Bakın kıpkırmızı oldu. Yani bakın damarım bile şişmiş. Yani ben bunu başka türlü halletmem lazım. Yoksa bu ayaklarımızdan oluruz. Allah korusun. Muskamız sayesinde Allah razı olsun muskamızdan. Arkadaşımızdan da çok teşekkür ediyorum. Beğenip yorum yaparsanız, takipte kalırsanız çok memnun olurum. Sizleri şimdiden seviyorum. Bu kamera nasıl dönüyormuş? Bu kamera da dönmüyor. Ben kendimi göstereyim. Sizleri çok seviyorum. Takipte kalın ve altın kazanalım. Biz kazandık sıra siz de kazanın arkadaşlar. Ben keşif olarak her tarafı, doğayı yapayım. Siz de beni takip ederseniz Antalya'daki olan arkadaşlara sesleniyorum. Takip edin, siz de kazanın, ben de kazanayım. Ama ben sizin için varım. Unutmayın. Siz olduğunuz sürece ben de varım. Bu yola başladık ve başlamaya da devam edeceğiz. Yapmaya da devam edeceğiz. Önemli olan zorlukları başarmaktır arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum.
Ben burayı arkadaşlar, ben buraya alacağım, açık ve net söyleyeyim. Ben burayı bırakmayacağım, burayı alacağım. Siz de diğer kalan yerleri de şöyle göstereyim. Diğer kalan yerleri de derken yani gelmek isteyen arkadaşlar detaylı bir konum atabilirim. Benden konum isteyin. Zaten Ünsal Mahallesi'ndeymiş. Ünsal Mahallesi'ndeymiş. Şöyle bir köprü var arkadaşlar. Bu köprüyü bilen arkadaşlar gelebilir, deneyebilir. Burada zaten daha önceden su akıyormuş dere yatağında. Bu su Cırnık taraf, Cırnık demişim tövbe aşağı. Döşemealtı Karayın tarafından geliyormuş bu suyu. Benim arkadaşım söylediği kadarıyla. Bakın arkadaşlar şuraya bak. Burası kesin oluk oluk altın kaynıyor arkadaşlar. Tavsiye ederim gelmenizi. Bu videoyu sonlandırıyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim. Sayfamı da takip ederseniz Doğa Adamı 07. Çok teşekkür ederim. İyi günler.